Kerem Bürsin'den bahsedelim. Öyle bir şey yaptı ki bu çocuk. Bak 36 yaşında. Yok işte aksanı var. Yok şu yok bu. Beğenmeyen oluyor, eleştiren oluyor. Öyle bir şey yapmış ki ve gizliden ortaya çıktı. Ben çok duygulandım. Hemen vereyim, hemen vereyim. Darüşşafaka Cemiyeti, bir dakika başından vereceğim bu. 36 yaşındaki oyuncu Kerem Bürsin'in yaptığı bağışla efendim tam 1000 öğrencinin, bir dakika tam iyi okuyayım da rakamı çocukcağıza haksızlık etmiş olmayalım. Evet, tam 1000 öğrencinin ama 8 yıl. Bak 1000, bir değil, iki değil. 1000 öğrenciyi 8 yıl okutacak büyüklükte bir bağış yapmış arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Hani bir öğrenci okuttu, gitti çocuğa kitap aldı, başını okşadı, öptü. Kerem Bürsin'den maddi durumu kat be kat iyi olan insanlar var bu ülkede. Kat be kat. Ve gelip de burada 1000 öğrenciyi 8 sene okutacak yüreğe sahip Kerem Bürsin. Tebrik ediyorum. Böyle sanatçıların, böyle gençlerin, böyle aydınların artması dileğiyle. Gökhan gibilerin azalması dileğiyle.